Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan burayı kes. Kes. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Scott. Tekrardan yeni eğlenceli bir oyun videosuyla beraberiz. Şu anda bu sefer Fortnite videosu çekeceğiz. Olmadı ya, yine keseceğiz. Cut. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Scott. Tekrardan yeniden eğlenceli bir oyun videosuyla daha beraberiz. Bugün farklı bir oyun deniyoruz. Fortnite'e gireceğiz. Eskiden oynadığım ama şu anda uzun bir aradan sonra tekrar döndüğüm bir oyun. Çok iyi değiliz. Başaracağımıza inanıyoruz. Umarım kaç oyun sonunda win alırız bilmiyorum. Bir deneyeceğiz şansımızı. Yine eğlenceli ve hızlı bir video olmasını düşünüyorum. Tekrardan abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın kardeşlerim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için ve çeşitlendirmek için takipte kalın. Yayınlarıma gelin. Kick'te yayın açıyorum. Aynı zamanda abone olun kardeşlerim. Hadi videoya geçelim. Bam! Let's go. Şu gıcığı görüyorum. Dizel PD mi gelmiş bana kardeşim? Zınk. <clears throat> Bak. <clears throat> Cool bir iniş. Dün yayın açtım. Çok muazzam winler aldım. Bir sopa var oyunda. Fena bir şekilde adam öldürüyordum. Bakalım şimdi ne yapacağız.
Dayı sen ne anlatıyorsun lan?
Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin? Ah! One failed attempt. Gel lan sarılayım sana kanka. Öptük oğlum. Öpüştük lan. Şşş. Yandık kanka. Oo çok çok kanka. Sen sevdim kanka. Bas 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 bas. Ver şunu da. Şunu da ver.
Go, go, go.
Öyle artık be kanka, ne uğraştırdın ya. Kardeşim sen bot fazla zorlama şansını. <laughs> Dur şu botu ben şu aradan bir çekeyim. Bir canla. Sana güzel bir uçuş yapacağım şimdi.
Hadi bakayım kardeşim, fazla gaza gelmeyin. Aha, ezim eleman orada bak. Buradan direkt ona bir koyma şansım. Ağaçlıktan oraya gitti şansına. Aha. Nasıl la?
I'll have to ask my accountant.
Mermi aşağı iniyor ya. Çok feci canım gitti. Ya uf, tek yedim ya. Adam iyiymiş. Hello. Hadi bakayım. Ver bakayım şimdi sen. Çünkü bak şeytan bu. Bu iblis ha. İblisin ne bak, bu da iblis. Bak iblise bak. Tipine. Adam ya valla. Yok boş ver kardeşim, ben sana demedim ya. Önüme geleni kırıyorum anasını satayım. Çakalın çakalı. Kaçıyor kaçıyor. Nasıl ya? Nasıl ya? Hadi bak. Böyle koyarlar. <laughs> Çok güzel vurdum elemanı var ya. Bayağı müzik de bayağı coşuyor ha.
Bir bot. İki bot. Temiz. Sağda solda adam var mı? Da bot. Kaçmışlar. Çok mesafe ya. Uzak mesafe ya. Gel dans edelim, gel dur. Bir dakika, sana güzel bir şey takayım. Aha. Nasıl bana yiyor? Tamam, fazla abartma dedi. Ya. Zınk. Zınk. Helal lan sana vallahi, sen de fenasın ha. Bayağı lowladım. Adamda roket var. What the fuck? Aha. Hangi mesafede olursa ol. Darladım mı darladım kanka. İnşallah şurayı açabilirsem. Ananı avradını. Adam çok iyi. Ananı, iki canım kalmış. No. No. Hayır. Oha. Lan bir saniyeyle. Bu arada arkadaşlar çok kısa araya girmek istedim. Aynı zamanda Kick platformunda düzenli olarak canlı yayın açmaktayım elimden geldiğince. Direktman videonun altındaki açıklamalar kısmından Kick linkimi bulabilirsiniz. Bulamazsanız da direkt II Scott veya küçük harflerle LL Scott yazarak kanalıma gelerek içeriklerime göz atabilirsiniz. Bana destek verebilirsiniz. Şimdiden her şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlemede ve takipte kalın. Ha, demek öyle. Neymiş orası değerli Cartçuk. Doğru inelim. Kanks.
Biz buraya inmiştik la. Bir önceki maçlarda değil. Gözden kaybol zaten. Benim de aradığım bu. Sonra gelip beni vuracak. Klasik oldu. Ben şükür bir kalkan çıkabildi. Pompalı be ya da. Oradaki adam nerede? Orayı lootluyor değil mi? Bu aracı alayım gideyim ben, ne diyorsun? At bakayım kanka. Ya yansın ya. Güzel şeyler yok. Ben ne yapayım dayı? Geze geze loot yapalım ya. Bir yerde loot yapmak yerine gezelim ya. Bak mesela burada da bir chest var. Selamünaleyküm ki. Bunda gram var değil mi? Burada mor silah var kanka. Ha, yapışkan bomba atarmış bu. Ben şimdi bunu saldım. Medkit'i aldım. Şöyle yaptım, şöyle yaptım. Bindim arabaya gidiyorum. Daha kalkanımızı fullleyemedik kanka.
Amaç ne hocam? İlla araç mı atayım sana, onu mu istiyorsun? Gel gel. Niye kaçıyorsun lan oradan? Oynuyor gibi böyle abi, deneyeyim mi şansımı? Bunlar easy peasy phantom baba. Benim lowladığım adamı sen mi yiyeceksin kanka onun şeyini? Anlaşıldı, sen birazcık prosun. Sen şimdi şunu ver. Şunu ver. Aa, üstünden kırmış, haberim yok kanka. <laughs> Abi duymuyorum ki ya. Kulaklık nasıl veriyor bu sesi? Adam üstümü kırıyor, ben daha dışarıda bir şeylerle uğraşıyorum sanıyorum ya. NT diyelim ya. Next geçelim. Deneyelim o zaman kanka. Adamı zopayla öldürürler kardeşim, hadi. Nereden sıktın kanka, göremedim. Ya adam zopayla öldürüyorum kanka yalnız, bilgin olsun. Allah başka.
Kanka easy'sin sen. Ya adamları zopayla öldürüyorum dedim sana kanka. <coughs> Bu kadar kolay. Bot mu lan bunlar yoksa? Zopalayayım bunları da. Şu bir. Botmuş bunlar ya. Tek yedi ikisi de kanka. Aha. Sana bir trick shot atayım mı kanka, dur. Öyle. Değişti, üçe geç. Hadi bak. Bakayım. Baba oynuyor. Skybase time. Bir dakika, yukarıda şey var. Ondan bir uçup bir kolaçan edelim. Nerede bu arkadaş? Aha. Aha. Ya, bunu zopayla öldürmeye çalışsam acaba satar mıyım ya? Önce proluğuna bakalım. Adam bot. Botmuş mu? Dağıttık elemanı var ya. <laughs> Keşke böyle iyice fulleseydim. Güzel de ha.